Bismillahirrahmanirrahim. Bütün dinleyici kardeşlerimize selam ve muhabbetlerimizle. Şu an Güneydoğu Anadolu bölgesinin en büyük kitap fuarındayız. Şahinbey Belediye'mizin düzenlemiş olduğu bir kitap fuarı. Burada onlarca yayın evleri ve bunun yanı sıra her gün birkaç tane tanınmış yazarlar, mütefekkirler de buraya misafir ediliyor. Onlar sunumlar, konferanslar, seminerler vesaire veriyorlar ki bütün bunların her birisi bölgemiz için gerçekten büyük bir şanstır insanların aydınlanması açısından. Esasen gönül ister ki her şehrimizde bunun benzeri etkinlikler çoğalarak devam etsin. Çünkü insanımız bugün ekmekten, sudan daha fazla bilgiye muhtaçtır. Evet, bilgi insanlara bir tık kadar yakın ama maalesef insanlar bilgiye yakın olmuyorlar. Hani diyoruz ya, teknoloji dünyayı bir köy haline getirmiş ama en yakın olanların birbirine en uzak olduğu bir köy. Evet, teknoloji bugün insanları bir köy haline getirmiş. İnsanlar bir kıtadan diğer kıtadaki bir dostu, bir ahbabı, bir akrabasıyla çok rahat bir şekilde, görüntülü bir şekilde üç boyutlu görüşmeler yapabiliyorlar. Ama insanlar bir araya gelip tanışma, kaynaşma, sevgi ve muhabbet, eskisi gibi bir dayanışma, bir akrabalık, bir komşuluk, bir arkadaşlık, şefkat, merhametten gayet mahrum durumdadırlar. İşte okumak, kitap dostluğu, kitap arkadaşlığı büyük oranda bunu insanlara kazandıracaktır. Onun için bu kitap fuarı bu yönüyle çok manidardır diyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.